Abi bizim burada olayımız muhabbet sohbet, aslında oyun oynamak da değil yani. İnsanlar şurada bütün günün yorgunluğunu geliyorlar. İş yapan varsa sohbet ediyor, muhabbet ediyor. İki gülüyor, eğleniyor. Dışarıya çıkamıyor. Hava soğuk. Çıksa bir çay kahve içse dünya para. Evinde oturuyor herkes. Şöyle de sohbeti muhabbeti buldum abi. Adam diyor ki çok şükür. Üf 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 üf. Orayı var ya yok etmemiz lazım bizim şu an. dört, beş, altı. Ama bizi de yok ettiler olsun. Bak kaç kişi öldürdük ha. Orada en az sekiz dokuz kişi gitti yani. En az sekiz dokuz kişi gitti ve benim arkamda Alper olmasa ben bu işi yapamam abi. Alper geldiği için ben bomberi alıyorum.